Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel, şık lifimizin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben çok severek yapıyorum bu modeli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi e, hemen başlayalım. Evet, beyaz ipimi elime aldım. Şimdi ilk başta kırk iki veya kırk üç o kadar zincir çekeceğiz. iki. Zincirlerimiz çok sık olmayacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki tane zincir çektim. Şimdi tığıma bir defa ipimi doluyorum. Şöyle bir, iki, üç, altıncıya geri battım. Şimdi burada e, battım, ipimi çıkardım. İkili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. Şimdi tekrar bir tane doladım. Hemen yanındaki zincire yine battım ve yine burada ikili trabzan yaptım. Bir tane daha yine çıktım ve ikili trabzan yaptım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Üç tane olduktan sonra bir tane doladım. Yine ikili trabzan. Yanına bir tane daha ve üçüncüyü yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi doladım ve bu alt sırada da bir tane zincirimizi atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Ve ikili trabzan yaptım. iki ve üçüncü trabzanımız, bir tane zincir, altta da bir tane zinciri boş bırakıyorum. Diğerine batıyorum. Bu sırayı böyle tamamlayacağım. Evet, dip sırasını bitirdim. Şimdi kaç tane yaptığımızı sayalım. Şimdi burası bir tane yuva. Bundan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane de buraya yapacağım. Bununla dokuz tane yuvamız olacak. Şimdi burada dört tane zincir çektim. Ve şu altta bir tane yine hemen yanındaki zincire değil bir sonraki zincire batıyorum. Sık iğne ile burayı kapadım. Evet, şimdi bu sıraya oyamızı yapacağız. Dönderdik. İlk başlangıcı böyle. Hemen diğer ipimi alıyorum elime.
Evet, bunu diğer ipimin içinden geçiriyorum. Şimdi burada ilk başta iki tane zincir çekiyorum ve şu bir tane ipimi doluyorum. Şimdi burada iplerim birazcık karışık gözükebiliyor. Onları toparlayacağız. Ee, yapmış olduğum trabzanların arasına girdim. Biraz sonra daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burası biraz karıştı. İki tane zincir çektim. Bir defa tığıma doladım. Bir sonraki trabzanın arasına tığımı girdim ve üçünü birden çekiyorum. Topluyorum. Evet. İki zincir. Şimdi altta bu zincir, bir tane zincir çekmiştik. Buraya batmıyoruz. Trabzanların arasına batıyoruz. İpimi bir defa doladım. Trabzanların arasından girdim. Ve hepsini birden kapadım. İki zincir. Yine bir sonraki trabzanın arasından girdim. Hepsini birden kapadım. İki zincir. Bu zincir olan yere batmıyoruz. İpimi bir defa doladım. Trabzanların arasından batıyoruz. Yine iki zincir. Bir defa doladım. Trabzanın arasından girdim. İki zincir, bir defa doladım. Bu zincir olan yere batmıyorum. Bir sonraki trabzanlarımın arasına batıyorum. O zincir olan yerimiz bir sonraki yapacağımız modelimizin olduğu yer. Evet, buraya batmıyorum. Trabzanımın arasından batıyorum. Elinizi biraz gevşek tutarsanız bu modelde daha iyi olur. Çünkü ipimiz normal bir lif ipi değil. Yumuşak olması için biraz elimizi gevşek yapmalıyız. Evet, bu arada buraya değil trabzanların arasına batıyorum. İki zincir. İki zincir, bir doladım. Trabzanlarımın arasına battım. Yine iki zincir. Evet. Sıramızın sonuna yaklaştık. İki zincir. Bir doladım. Ve hepsini birden çektim. Şimdi burada iki zincir çekiyorum. Şuraya bir tane daha yuva yapacağız. Şöyle zincirime battım ve hepsini birden çektim. Şimdi burada üç tane zincir çekip ipimi öyle bırakıyorum. Şimdi beyaz ipime geçiyorum.
Buraya kenarına bir tane şu ipimizi buradan bir tane, evet. Şöyle üç tane veya dört tane zincir çekiyorum. İpimi bir defa doladım. Bu yuvaya böyle ipinizi biraz bol tutun. İkili trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Aynı yere ikili trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere battım yine. Biraz elinizi bol tutun. üç tane oldu. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Şimdi bir sonraki yuvamıza batıyoruz. Evet, bol bir ikili trabzan yaptım. İpimi bir defa doladım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Ve üçüncüyü yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. Burada iki tane zincir. Bir defa doladım. Bir sonraki yuvamıza ikisini bir, ikisini bir çektim. Bir defa doladım. İki yerden çektim. Evet, burada kenarına geldim. Bu kenarının nasıl yapıldığını göstereceğim size. Şimdi en son yapmış olduğumuz bu yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyoruz yine. Ve burada iki tane zincir çekiyorum. Altta üç tane zincir çekmiştik diğer rengimizde. Onu tığıma alıyorum. Ve bunu beyaz ipimin içinden geçiriyorum. Buraya üç tane zincir çekiyorum. Şimdi burada ipimi bir defa doladım. Yine trabzanlarımın arasına battım ve hepsini birden kapadım. İki zincir çekiyorum. Ve böyle girdim. Hepsini kapadım. İki zincir, bir tane doladım ve trabzanlarımın arasından girdim. Üçünü bir kapadım. İki zincir, trabzanlarımın arasından girdim böyle. Hepsini birden kapadım. İki zincir çektim. Bu sırayı da böyle tamamlayacağım. Evet, bu sıramı böyle tamamladım. Burası şimdi ilk e, üç sırada arttırma yaptığınız için burada iki tane zincir çektim. Yine şu kenardaki zincire buraya batıyorum. Bunu e, yukarıdaki sıralarda yapmayacağız. Burada arttırma yaptığımız için yapıyoruz. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum ve beyaz ipime geçiyorum. Şimdi bu kenarına yine ipimi buradaki yuvadan ilmek çıkartıyorum. dört tane zincir çektim ve buraya yine burada da arttırma işlemimiz var. Bu yuvaya ikili trabzan yapıyorum. üç tane.
İki zincir çekerek diğer yuvaya ikili trabzan yapıyorum. üç tane. Bu sırayı böyle tamamlayacağım. Yine sıramın sonuna geldim. İki tane zincir çektim. Şuraya yuva yapmıştık bir tane daha. Buraya yine ikili trabzan yapıyoruz. üç tane. Burada iki tane zincir çekiyorum. Alttaki diğer rengimi alıyorum elime. Orada üç tane zincir çekip bırakmıştık zaten. Bunu beyazın içinden geçiriyorum. Ve buraya üç tane zincir çekiyorum. Bir tane doladım. Trabzanların arasından girdim. Hepsini birden kapadım. İki zincir. Trabzanlarımın yine arasından giriyorum. Hepsini birden kapadım. İki zincir. Karşıya geçiyorum. Oradaki trabzanların arasından girdim ve kapadım. İki zincir. Ee, bu sırada e, bu elimizi tuttuğumuz yeri şimdi göstereceğim. üç tanesine yaptıktan sonra iki oldu. Üçüncü trabzanlarımıza geçtik. iki zincir. Evet. Şimdi bir, iki, üçüncü e, böyle trabzanlarımızın olduğu yerlere yaptık. bir, iki, üçüne. Şimdi burada yirmi tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve şu kenardaki bir, iki, üçüncülere yapacağız. Yani aradaki bir, iki, üç, dört, dörtlü trabzanlarımıza yapmayacağız. Son üçüne yapacağız. bir, iki, üç. Evet, yine trabzanın arasından girdim ve kapadım. iki zincir. iki zincir. Şurası evet böyle oluyor. Şimdi şurada, bu sıramızı tamamlayayım. Hemen diğer rengimize geçelim. Ee, burada artık e, arttırma yapmıyoruz. E, bu trabzanlarımıza battıktan sonra buraya üç tane zincir çekiyorum ve bırakıyorum.
Şimdi hemen buradan ilmeğimi çıkartıyorum. dört zincir çektim. Bu yuvaya trabzanlarımı yapıyorum. Böyle bol bol yapabildiğiniz kadar bol çekmeye çalışın trabzanlarınızı. Ve iki zincir bir sonraki yuvaya trabzanlarımı yapıyorum. Üçlü trabzan yan yana. üç oldu. iki zincir. Şimdi bu el tutma yerine tekrar ilmeklerimizi alacağız. Ondan sonrası çok kolay. Her sıra aynen devam ediyor. Şimdi şuraya zincire battım. İkili trabzan yaptım. Bir defa doladım yine. İkili trabzanımı yaptım. Ve üçüncüyü yapacağım. Hemen yanındaki zincire battım. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Altta da bir tane zincirimizi boş bırakıyoruz. İlk başta başladığımız sırası gibi oluyor aynen. Hemen yanındakine battım. Yine hemen yanındakine battım. Bir tane zincir. Dediğim gibi el tutma yerini yaptıktan sonra gerisi çok kolay. iki, üç ve son bir tane kaldı. Ve bir tane daha. Evet. Bir de iki zincir. Bir sonraki buradaki yuvaya geçiyorum. Bir, iki, üç, iki tane zincir. Bir sonraki yuvaya böyle iki, üç. Burada iki zincir. Bu kenarımız şimdi hep böyle olacak. İki zincir çekeceğim. Altta zaten üç tane zincir çekmiştim, bırakmıştım. Şimdi bunu, bu kenarlarımız artık hep böyle denk gelecek. Bunu şimdi beyaz ipimi bırakıyorum. Bunu bunun içinden geçiriyorum. Beyazda iki zincir çekiyoruz. Morda üç tane zincir çekip bırakmıştım zaten. iki, üç. Artık arttırma yapmıyoruz.
Böyle oldu. Arttırma yapıyor, yapmıyoruz artık. Kaç tane olacak? Buradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her sırada on tane olacak artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her sırada on tane olacak. Şimdi buradan böyle üç zincir çekmiştim ve trabzanıma battım. Her sırada böyle yaparsanız hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Aynen devam edecek. Evet. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar tekrar eğer e, aklınızda takılan bir şey olursa videoyu tekrar tekrar izleyerek yapabilirsiniz. Artık buraya geldiğimde e, size tekrar göstereyim bu bitiş yerini. Çünkü hep arttırma yaptığımız için e, belki aklınıza burası takılıyor olabilir. Artık arttırma yapmadığımız için sonuna gelince göstereceğim tekrar. Evet, mor sıramı tamamladım. Yine altlarda yaptığımız gibi aynen iki zincir çekip e, tığıma bir defa doladım. Hepsini birden çektim. iki zincir çekip e, tığıma bir defa doladım. Hepsini birden çektim. Bu sıra aynen böyle yaptım. Şimdi sıranın sonuna geldiğimde e, bu alttaki trabzanların arasından e, tığımı battım ve buraya artık e, çoğaltma yapmayacağımız için kenara batmadım. Sadece trabzanlarımıza battım. İki tane ve bıraktım. Üç tane zincir çekip bırakıyoruz zaten kenarda. Ee, şimdi şu kenarı yine buradan ilmeğimi alacağım. Burası hep böyle zaten. Evet, batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Üç tane. İki tane zincir çekip tekrar buraya batıyorum. Ee, sıranın sonuna geldiğimde de tekrar iki tane zincir çekmiştim, göstermiştim altta ve bununla bağlayacağım. Şimdi ben lifimi tamamlayayım. Yukarıdaki e, el tutma yerine kadar yapacağım. Burada size tekrar göstereceğim. Evet, lifimin e, el tutma yerine kadar ben yaptım. Böyle göstereyim. Şimdi buraya aynen böyle el tutma yeri yapacağız. E, ben şu e, sıralarını, beyazlarını saydım. otuz bir sıra yapmışım. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Böyle otuz bir sıra olmuş iki el tutma yerinin arası. Siz istediğiniz kadar e, uzatabilirsiniz veya daha kısa yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Şimdi buradaki el tutma yerini yapayım. Sıranın sonundayım. Burayı Bir kez daha göstermek istedim. Alttaki mor ipimizi üç zincir çekmiş bırakmıştık. Onu evet tığıma alıyorum. Burası kenarı. Yine beyazın içinden geçirdim ve üç zincir çektim. Yine dönüyorum. iki zincir çekerek e, ilk üç tanesine yapıyoruz yine. Evet, buraya. Şimdi yine buraya yirmi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İpimi doladım. Yine bu taraftan bir, iki, üç tane üçüncüye böyle batıyorum. Hepsini birden çektim. iki zincir. Hepsini birden çektim. İpimi doluyorum, batıyorum ve hepsini birden çekiyorum. üç tane zincir çektim, bıraktım. Böyle şimdi buraya tekrar dolgularımızı yapacağız. İkili trabzan yapıyorum. üç tane, yine iki zincir. Bir sonraki yuvaya. Evet, üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Yine üç tane ikili trabzan, iki zincir çektim. Şimdi bu zincirimize evet battım. Hemen yanındaki zincire bir tane doladım. Hemen yanındaki zincire battım. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Altta da bir tane zincir boş bırakıyorum. Yanındakine batıyorum. üç tane ikili trabzan, bir zincir, yine bir tane boş yanındakine. Aslında e, aynen buradaki gibi devam ediyor. O yüzden burayı biraz hızlı yapıyorum. Bir zincir, altta bir tane boş bıraktım zincir, yanındakine battım.
Sonuncuyu. Evet. Böyle beş tane oluyor. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. iki zincir çektim. Bir sonraki yuvamıza battım. Şimdi eksiltmeye başlayacağız. Kenarından iki. Şimdi burada hep iki tane zincir çekiyorduk bu kenarlarını yaparken ama burada eksiltme yapacağım için zincir çekmiyorum. Direkt mor ipimi alıyorum ve buraya kapatıyorum. Böyle. Sonra iki tane zincir çektim. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Bu sıramı böyle iki zincir çekip böyle bir tane ipimi dolayıp hepsini birden çekerek bu sırayı tamamlayacağım. Evet, mor sıramı bitirdim. Sonuna kadar geldim. Burada üç tane zincir çektim ve bıraktım. Şimdi burada yine kenarda eksiltmemiz var. Şöyle giriyorum mor örgünün altından. Şu yan, bir tane zincir çekip şu yanındaki boşluğa böyle bir sık iğne batıyorum. Burada e, çünkü daraltma yapıyoruz. üç tane zincir çektim ve buradaki yuvaya trabzanımı yaptım. İkili trabzanımı. iki, üç tane. Bakın böyle kenarı içeriye doğru daralıyor. Bu sırayı yine aynı iki zincir çekip ikili trabzanları yaparak tamamlayacağım. iki. Evet, bu sıramı da tamamladım. Ee, yine sıramın sonuna geldim. Burada yine e, zincir çekmiyorum. Alttaki ipimi alıyorum. Hemen böyle içinden geçiriyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki bu trabzanın arasından batıyorum.
Evet, böyle. İki zincir çekerek sıramı tamamlıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir defa doladım, hepsini birden çektim. İki zincir çektim, bir defa tığıma doladım, hepsini birden çektim. Evet, ben zamandan tasarruf olsun diye kamera arkasında mor sıramı tamamladım. Şimdi son sıramızı beyazla tamamlayacağız ve lifimiz bitecek. Buradan hemen ilmeğimi alıyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya sık iğne ile batıyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum. Buradaki yuvaya yine ikili trabzan yapıyorum. Ve bu sıradaki zincirlerimizi birazcık sıkı çekersek kenarı daha güzel duruyor. İki tane zincir çektim. Evet, böyle. Şimdi ben bu sırayı tamamlayayım. Evet, lifimi bitirdim. Şimdi kenarını en son ben şöyle kapatıyorum. Burada zincir, beyaz hiç zincir çekmiyorum. Mor ipimi alıyorum. Yine geçiriyorum içinden. Bir tane de beyazdan geçiriyorum. Buraya kenarına şöyle zincir çekiyorum. Ve bir alttaki böyle morla beyaz zincirim içte kalacak şekilde sık iğne ile oraya batıyorum. Bir tane daha zincir çekip aynı yere batıyorum. Böyle. Şimdi iplerimi keseyim. Bunları da arkadan geçiremedim tabii. İçlerinden biraz ileri götürerek uçlarını kesiyorum. Mor ipimizi de şuradan şöyle keselim. Evet, ipimiz bitti. Ben bu modeli gerçekten çok severek yapıyorum. Hem çok çabuk bitiyor hem de şık duruyor bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoma beğeni atarsanız ve kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.